Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ha? Gelmiyorum. Mod tanıtıyorum. Mod tanıtıyoruz bugün. Bugün mod tanıtıyoruz ve vampir modunu açabildim. Evet. Oyuna vampir kafası ekliyor. Böyle. Böyle bir vampir kafası ekliyor. Bunu kafanıza taktığınızda böyle bir şey oluyorsunuz. Elytra'yı değiştiriyor. Başka değişen bir şey yok. Aa, kazık. <laughs> Kazık. Çok güzel yapmışlar ya. Evet, evet. Kazık yapmışlar. <laughs> Bu aklıma gelmişti ama ne bileyim yani. Yani görünce biraz şaşırmadım değil. Sizinle birlikte inceliyoruz. Evet, böyle bir kazık. Bildiğin kazık. Ve sizi emeceğim. Mobları falan değiştiriyor. Başka bir şey yok. Zombiyi falan değiştiriyor. Zaten zombi bir de çok iyi olur. Birazdan survival'a geçeceğim. Hatta geçelim şimdi. Tahta kazık. Bu kazık. Kazık bu bildiğin. Kim yaptıysa var ya canlıyım onun ya. Ben gene yemek almadım. Lan, lan ne yapayım? Hoş. Lan. Aa. Böyle pelerin veriyor. Şu an ben vampir olarak Ama güneş! Bu serimizin adı Moxcraft olacaktı ama vampir vampir modunu iyi ki bulmuşum. Artık adı Vampircraft. Şu İlk bir bölümden ev yaparız. Niye game mode? Çünkü şu kafayı aldım. Bir de şu kazığı aldım. Kazığı sizlerle birlikte görüyorum. Tabut falan yapacağız da ama ya, güneş var güneş. Bize diğer vampirler düşman. Kendime gece görüşü vermeyi bilseydim verdim. Şu elitra envanterimizde kalsın. Şimdi güneşe çıkmadan nasıl bir tane gece yaparsak da zombiler gelecek. Küçük bir ev yapacağım. Hah. Oh ya. Şükür. İlk bölümden küçük bir ev yapalım dedim de. Odun yetmedi. Neyse boş verin. Bir sürü odun var zaten. Amaç güneşe çıkmamak. Güneşe çıktığımızda yanmıyoruz ama. Serinin amacı bu. Ne yapalım? Serinin amacı bu. Serinin amacı bu.
Nisan uğursuz. Ben sana bir konacağım, göreceksin. Şimdi. Ha, ha yanacağım, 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 yanacağım. Ha. Akşam oynayamıyoruz şu an. Şu anda en iyi şey bizim madende olmamız. En kötü şey de o. Çünkü vampirler bizi saldırıyor. Öf. Ben bir akşam yapayım şunu ya. Ya. Şuradan. Heh. Gene odun bitti. Odun gene bitti. Şuradan. Şu anlık böyle bir ev yaptık. Evet. Şu an fena bir şekilde korkuyorum. Koş hemen al şunu. Hop hop.
Uf. Çok zor ya. Şu an vampirliği kapatasım geldi. Kapatıp istediğimiz zaman açabiliyoruz. Şu evi bir bitireyim de. Korkuyorum. Lan! Korkuyorum. O neydi ya? Köylü sandım onu. Şu an kazık yapabiliyor sadece. Kazıklanmış. <laughs> Gene esprilerim. Gene ben ve esprilerim. Neyse. Şu an daha cam yapmamız gerekiyor ama ışık alsın diye burayı açtım da. Kapatalım ya. Şuraya bir tane cam yapalım. Ay. Ya biraz önceki şey neydi ya? Vampirliği kapatmışım bir de. Aynen lan, vampirliği kapatmışım. Yanmam ki şu an. Aynen şu an yanmam. Aa, kurt var. Kalbime iniyordu. Şunları öldürdüğümüzde içlerinden kanat çıkıyor. Ve bunlar yanıyor. Beni çok sinirlendirdiler. Onları ısıracağım.
Korkuyorum. Dışarıda bir tane bebek zombi sesi geldi. Ay bebek şey, adını unuttum. Vampir. Şu an vampiriz. Ananı ananı avradını. Ananı avradını. Öl. Öl velet. Ben niye kapıyı açtım ya? Hay. Şuraya da kapı koyayım bari. Böyle açarız bakarız. Kalbime iniyordu. Bir tane sandık yapacağım. Bunlar da böbrek gibi ya. Of. Çok zor. Arkadaşlar. Biraz beni destekler desteklerseniz dışarı çıkacağım bir bölümde. Ama şu an o kadar güçlü değilim. Bir kazığım var elimde ya. Kazık. Kazık kazık. Kazık kazık. Kazıkladılar bize. <laughs> Neyse gene espri yaptım. Çok kötü bir espri. Neyse. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Abone olmadıysanız abone olun. Like atmadıysanız like atın, her zamanki şeyler işte. Bir de yorum yazın. Nether portalını oraya yaptım çünkü canım istedi. Şu an acayip bir şekilde korkuyorum. Kolayda bile bu kadar vuruyorlarsa ne ben bilmiyorum yani. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.